Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on iki sıfır altı iki bin yirmi üç, on iki Haziran iki bin yirmi üç saatlerimiz on sekiz otuz arkadaşlar. Bu hafta önemli bir hafta. Bu hafta veri haftası, özellikle bunu söyleyebilirim. Çünkü birçok yerden, Amerika bölgesinden, Avrupa bölgesinden veriler gelecek. Önemli veriler gelecek. Bunların değerlendirmesinde bulunacağım. Özellikle tarih bazında bunları söyleyeceğim ve piyasalara nasıl etkisi olabileceğini değerlendireceğiz. Gram altın T L, ons altın, sterlin T L, euro T L, dolar T L ve aynı zamanda kripto borsalar ve borsamızla alakalı ne gibi etkiler olacak bunları değerlendireceğiz. Ve iç piyasada tabii ki Mehmet Şimşek etkisi nasıl devam edecek? Mehmet Şimşek'ten beklentiler neler? E, piyasanın e, öngörüsü ne? Piyasayla alakalı düşünceler neler? Bunları bir üzerine konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle dolar endeksini söyleyelim. yüz üç nokta altmış yediden fiyatlanıyor vaziyette. Dolar endeksi e, orta düşüş seviyesinde diyebiliriz. E, gelecek habere göre işin açıkçası tam olarak rengini belli edecek. Çünkü özellikle enflasyon bölgesindeki, yani Amerika bölgesindeki enflasyon verisi çok çok önemli diyebiliriz şu an beklentiler dahilinde. E, enflasyon eğer ki düşük seyirde gelirse e, tamamen artık e, sabit tutma söylemleri net bir şekilde piyasada duyulacak diyebiliriz. Amerikan on yıllıklar üç seksenin altında üç yetmiş yedi ama e, özellikle enflasyonun düşük ve faiz açıklaması sabit gelirse burada da üç otuz dokuzun altına gelebileceğimizi söyleyebiliriz. Amerikan on yıllıkların düşüyor anlamı, dolar endeksinin düşüyor anlamı neye gelecek? Tabii ki Euro T L'nin değerleniyor, paritenin yükseliyor anlamına gelir ve özellikle değerli madenler tarafında rally başlangıcı ons altında diyebiliriz. Kesinlikle düşüncemiz bu yönde, zaten sabit gelebileceği yönünde düşünüyorum e, artık piyasalardaki. E, şöyle enflasyona da bakalım. E, özellikle F E D, e, yani Amerika bölgesindeki enflasyon verisi salı günü açıklanacak. Salı günü e, on beş otuzda gelecek veri ve çekirdek tüketici enflasyon verisi şu an beş nokta üç, önceki beş nokta beş, beklenti beş nokta üç. Benim düşüncem beş nokta bir gelmesi arkadaşlar. beş nokta bir veyahut da dört nokta dokuz gelmesi. dört nokta dokuz veyahut da beş nokta bir gelirse çekirdek tüketici enflasyon verisi çok güzel bir iş olur. Ee, tüketici enflasyonu için söyleyebileceğim dört nokta bir seviyesinde, dört nokta dokuzmuş önceki, e, düşük bir seyirde tutmuş. Beklenti dahilinde gelebilir. Yani dört nokta bir veyahut da beklentinin bir tık üstünde bu gelebilir. Ben çekirdek özellikle tüketici fiyat endeksinde düşüm. Fakat tüketici fiyat endeksinde bir miktar e, ya beklenti ya da beklentinin üstünde gelebilir. dört iki, dört bir, dört seviyelerinde hareket edebilir. Bunu özellikle söylemek isterim. Bu da zaten bizim çarşamba günkü gelecek olan faiz açıklamasını muhtemel olarak sabite çekecek. Buradaki neden sabit düşüncemiz var? En önemli düşüncesi biliyorsunuz bankacılık krizinin hala özellikle Amerikan bölgesinde devam ediyor. E, Almanya bölgesinde, Avrupa bölgesindeki Almanya bölgesinin resesyona tamamen durgunluğa girmesi e, net bir şekilde arka, aslında Amerika için korkulan günlerin gelebileceğini gö- gösteriyor. Yani fazla faiz özellikle artışı tamamen durgunluğa da etki edecek. Şu an işsizlikte düşüm var.
İşsizlikle alakalı istenilen verilere ulaştı. Enflasyonla mücadelede doğru sonuca ulaşıldı Amerika bölgesinde. Artık bundan sonraki süreçte en azından şu anki açıklama, bu ayki açıklama yani on dört sıfır altı saat dokuzda gelecek olan açıklama sabit tutma yönünde olacaktır. Fiyatı zaten şu an özellikle piyasa yüzde yetmiş sekiz oranında sabit tutmayı düşünüyor. yüzde yirmi bir noktada yirmi beş baz puanlık artış düşünülüyor. Sabit tutma gelirse ne olur? Sabit tutma geldikten sonraki süreçte dokuz buçuk sıralarında tabii ki F E D Başkanı Powell açıklama yapacak. Burada gelecek olan açıklama önemli. Derse ki bundan sonraki süreçte evet gözlemlememizi yapacağız ve enflasyonla mücadelemiz devam ettiği sürece faiz sabit tutmayı ve bu sene sonu itibariyle de bu şekilde devam etmesi durumunda faiz indirimine gideceğiz gibi cümleler, güvercin benzeri cümleler kurulursa e, özellikle ons altındaki beklediğimiz yükseliş gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunun altına özellikle çizeyim. Benim beklentim onsun artık iki bin yetmiş direncinin geçmesi. Ee, burada da düşüncem, e, iki bin direncinin özellikle geçmesi önemli olan. Çünkü biz iki bin kırklardan tekrar geri geldik. Şu an bin dokuz yüz elli sekiz fiyatından ons altın devam ediyor. Ee, bir miktar geri çekilebilir. Eğer ki olumsuz bir durum olursa, şahin açıklama olursa bin dokuz yüz kırklara, bin sekiz yüz seksenlere pek ineceğini zannetmiyorum. Çok önemli bir destek. Fakat bin dokuz yüz kırklara kadar mal çekilse bile ons altın yine haftalık kapanışını benim düşüncemde minimum bin dokuz yüz yetmiş üstünden gerçekleştirecektir. Hiçbir şekilde olumsuz bir tablo içerisine girmeyelim. Haziran gerçekten damga vuracak diyebilirim. Haziran özellikle değerli maden, değerli madenler için önemli bir veri zamanı olduğunu söyleyebilirim. Gümüşte de benzer bir durum söz konusu. Gümüşün onsu ciddi anlamda atak yaptı zaten. yirmi dört sıfır kırka geldi. T L bazında da yüzde beş, zaten T L bazında değerlenmeyen hiçbir varlık kalmadı ama gümüş son iki günde en fazla üzerine koyan varlıklar içerisinde oldu. yüzde beş üzerine koydu ve on dokuz kırktan işlem yapıyor vaziyette. Fiziki e, piyasada da gümüşün özellikle T L bazındaki fiyatına e, makas gelmiş vaziyette diyebilirim. on sekiz sıfır satış, on dokuz kırkta satış, e, alış, on sekiz alış, on dokuz kırkta satış şeklinde. Eskiden hiç bu kadar makas yoktu arkadaşlar. E, piyasanın yukarı yönlü ivmesini göstermesiyle makasın daha fazla açıldığını söyleyebilirim. E, burada özellikle piyasa anlamında tekrardan geri döndüğümüzde gram altın T L serbest piyasada şu an bin beş yüz T L satışını gerçekleştiriyoruz. bin dört yüz seksen yediden de alışını gerçekleştiriyoruz. Has altının diyeyim. E, gram altında bir miktar işçilik var çünkü on beş T L gibi bir işçilik üzerine ilave ediliyor. bin beş yüz on beş T L'den gram altın satışı gerçekleşiyor bizim tarafımızdan. Çeyrek altında bir iki bin dört yüz altmış iki satış gerçekleşiyor. iki bin dört yüz altıdan da alış. Yarım altın dört bin dokuz yüz yirmi satış ve dört bin sekiz yüz on altı alış. Tam altın dokuz bin beş yüz kırk altı alış, dokuz bin yedi yüz doksan üç satış ve ata altın dokuz bin sekiz yüz kırk dört alış, on bin kırk yedide satış şeklinde devam ediyor. Piyasaların kapanması itibariyle bir miktar makasın açıldığını söyleyebilirim. Dolar T L e, bugün itibariyle yine bir miktar yükseliş gerçekleştirdi fakat piyasalar kapandıktan sonra oldu. Bunun altını çizmek istiyorum. Özellikle ben gece yarısı hareketliliğin e, dolarda, dolar T L'de olabileceğini düşüncesindeyim. Dolar T L çünkü tekrar müdahale sürecine girmiş gibi duruyor.
E, dört saatlik rakamlarına baktığım zaman hareketsiz bir şekilde, hani hiçbir volatilite olmadan hareketsiz, zigzagların hiçbiri yok. Hareketsiz bir şekilde durgun, kalp atışı yok yani diyebilecek şekilde dolar T L tekrardan müdahaleli bir şekilde duruyor olduğunu söyleyebilirim. Şu an yirmi üç altmış sekizden devam ediyor. Ee, onunla alakalı duruma Mehmet Şimşek konusuna geldiğim zaman detaylı açıklamasını yapacağım. Beklentim yukarı yönlü devam etmesi, ara ara en azından vananın açılması, ara ara vananın kapanması gibi. Ee, burada yirmi üç altmış sekizin yirmi dört elli ve yirmi altı rakamlarının oturabileceği düşüncesindeyim. Gram altın Haziran'daki beklentimiz neydi? bin altı yüz T L, dolar T L destekli ve ons altın destekli bin altı yüz elli T L rakamlarına gelebileceği yönündeydi. Ee, Euro T L'ye baktığımız zaman yirmi beş kırk beşten devam ediyor. Parite bir sıfır yedi seksen seviyelerinde. Ben Euro T L'nin yirmi beş baz puanlık faiz artışı muhtemelen gelecek Euro bölgesinde de. Perşembe günü gerçekleşecek oradaki faiz açıklaması da. Ee, Euro bölgesi geç faiz arttırımına girdiği için yirmi beş baz puanlık faiz artışı kesin gibi diyebiliriz orada. Orada da artık son faiz açıklaması, son faiz artışı olabilir. Çünkü Almanya'da belirttiğim gibi resesyon sürecine girildi. Durgunluk var, daha fazla faiz arttıramazlar. Euro bölgesindeki artış devam eder gibi duruyor. Paritenin, yani Euro'nun bu dönemde özellikle yükselişini devam ettirebileceğini, dolardan fazla, daha fazla değerlenebileceğini, dolar endeksinden gelen düşüşünle beraber ve özellikle sene sonuna kadarki süreçte Euro bölgesinde bir on iki paritenin geçmesi beklentisi içerisindeyim. Euro'nun dolardan daha fazla değerleneceği düşüncesi içerisindeyim. Ben dolar euro te- tekrar söylüyorum, sterlin yatırımı gerçekleştirmiyorum. Fakat özellikle e, varlıkların dolarla olduğunu düşündüğümüzde de ister istemez e, borcu olan insanların dolar alıp da borçlarını ödemesini, euro alıp da borçlarını ödemesini, bu şekilde e, borçlarını artık dolar borçlarını, euro borçlarını, altın borçlarını kapatması düşüncesinde içerisinde oluyorum sürekli. E, ve İngiliz sterlinde yirmi dokuz elli beş artık otuza dayandığını söyleyebilirim. E, bu zamanların geldiğinde söylemiştik zaten özellikle sterlin bölgesinde de artışın olabileceğini. E, bu bağlamda baktığımız zaman T L bazında artmayan varlıkların olmadığını söyleyebilirim. T L bazında neredeyse tüm varlıklar artıyor vaziyette arkadaşlar. E, S A R'dan tutun sterline, sterlinden tut C H F'ye, e, C H F'den tut A U D''a kadar, yani Avustralya doları hepsine, e, Kanada dolarına kadar tüm varlıklar artıyor vaziyette ne yazık ki. E, burada baktığımız zaman e, bizim e, genel iç piyasamızdaki duruma, Mehmet Şimşek'le alakalı durumu dile getirelim. Genel piyasadaki şu an haberlerde e, faiz oranının yüzde yirmiye kadar çıkarılması yönünde. E, şimdi Mehmet Şimşek'le gelebilecek senaryoları özellikle daha önce de iletmiştim. Birinci senaryo en, en önemlisi Mehmet Şimşek'e tam yetki verilir kesinlikle ve tam yetki neticesinde faiz artışı gerçekleşir. E, Türkiye dediği gibi rasyonel, e, yani Mehmet Şimşek'in dediği gibi rasyonel ekonomi modeline, gerçekçi ekonomi modeline geçer ve burada baktığımız zaman enflasyon e, e, minimum altı ay içerisinde bunun etkisini görebiliriz. altı ay içerisinde ufak ufak miktarlarda enflasyon durgunluğa, yani e, en azından enflasyon olmamaya doğru ilerler.
Ve bu bağlamda e, konut fiyatları, e, araç fiyatları altı ay sonra ancak artışını keser. Bana özellikle soruyorsunuz ya, bunun altını çiziyorum. Konut fiyatları, işte e, arsa fiyatları veyahut da araç fiyatları e, işte faiz artışı olur olmaz düşer mi? Hayır, düşmez. E, bundan sonraki süreçte adım adım düşer arkadaşlar. E, bunun yanı sıra Mehmet Şimşek eğer ki e, kimisinin dediği gibi vitrin görevinde e, yer alır. Yani hiçbir şekilde e, müdahale edemez e, ve faizi sabit tutmaya devam eder ve faiz faizi sabit tutar, fakat politika faizi sabit kalsa bile reel faiz aslında yüksek seyirden devam eder e, gibi politikaya devam ettirirse, yani şu anki kadar ki olan süreçteki gibi ilerleme olursa da bence şu anki fiyatlanan borsa net bir şekilde kendisi, yani Türkiye'nin tekrardan e, aynı modelde devam edebileceğini düşünerek aşağı doğru ivmesini gösterir. Şu anki borsadaki düşüncem benim dolar T L artışlı bir etki. E, ekonomi modelini özellikle e, Mehmet Şimşek'le beraber yeni bir ekonomi modeli gelecek. Tekrardan e, işte doların artışı düşecek. E, faizlerin artmasıyla beraber e, daha bir e, farklı bir ekonomi modeline geçebileceği düşüncesinde borsanın şu an bakış açısı. Ama benim düşüncemde borsa bunu fiyatlıyor. Önceden fiyatlıyor. Yukarı yönlü fiyatlıyor. Fakat e, böyle bir haber geldiği zaman da e, yani istediğimiz özellikle model sergilenmediğini, sabit tutmanın devam edildiğini düşündüğümüzde yabancı yatırımcı gelmeyecek. Yabancı yatırımcı gelmeyince de borsa zaten yavaş yavaş aşağı doğru ivmesini gösterecek. Ben borsanın beş bin, beş binin altına tekrardan inebileceği düşüncesindeyim. Ben bunu daha önce de söyledim. E, beş bin yedi yüzden dört bin iki yüze gelebileceğini söyledi. dört bin beş yüze kadar gelmişti. dört bin iki yüze inmedi ve daha sonrasında dört bin iki yüz hala evet gelmeye devam edecek dedim. Fakat ancak e, şu an beş bin altı yüzlere kadar çıkan bir borsayı gördük. Mehmet Şimşek'in etkisi fazla etki gösterdi. Fazla pozitif baktı bana kalırsa borsa. Benim düşüncem bu yönde. Evet, ben borsaya dört bin beş yüzden girişler yaptım. dört bin iki yüzden de ana girişler yapacaktım. Yapamadım. Beklentim tekrardan beş bin altı. Beklerken T L'de beklemiyoruz. Bunu her zaman söyledim. Beraber bekleyen arkadaşlarımla dile getirdik. Altında bekliyoruz. Altında beklerken bir miktar dolarda bekliyoruz ki ons altında alım fırsatı gelirse alabilelim, değerlendirme yapalım diye. E, bu nedenle kaybımız yok zaten. dokuz yüz liralar, sekiz yüz liralar ortalamamız var gram altında. E, bin beş yüz lira kadar yüzde elli değerlenmiş bir gram altın var ortada. E, bunu da özellikle yaban atmamak gerekiyor. Biz daha sağlam bir kaynağı seçtik. Daha sağlam e, devam edebilecek bir yolu seçtik. Borsada şu an riskin olabildiğini söyledik. Ve gerçekten de dört bin beş yüzlere inen borsayı da gördük. Ee, bunun yanı sıra da Ocak'tan bu yana yüzde bir değer kazanmış olan borsamızı söyleyebiliyoruz. Biz borsamızı bu arada özellikle ben borsayla alakalı düşüncelerim kötülemek veyahut da hiçbir şey olmayacak anlamıyorum. Ben şu ana kadar iki yatırımlarımın hepsini borsada değerlendirdim, borsada kazandım. Ama ne? Biz elimizden geldiğince sağlıklı yatırımları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Paramızı korumak üzerine bir miktar ilave etmek için arkadaşlar.
Göz göre göre bir malımızı da kaybetmek istemeyiz. Göz göre göre de bir rakamı vermek istemeyiz. Benim sepetim borsada devam ediyor dedim zaten. Hani eklemelerimi yaptım, borsadaki rakamlarımdan devam ediyorum yoluma. Ana eklememi gerçekleştirmedim ve şu anda alım yapmıyorum özellikle diye belirtiyorum. Ben alımı beş binden beş bin altında alımlarımı gerçekleştiriyorum. Özellikle düşüncesindeyim. Altında da şu an alımlarımı gerçekleştirmiyorum. Ama ne? Hiçbir şekilde eğer ki varlık almayan adam varsa bana diyorsa da ki on birim param var. Ne yapayım? O zaman beş birim dolar beş birim altın al. Ons düşüncede yine çekili altın almaya devam et. Ben hep bu düşüncede oldum. İlettim bunu da baktığımız zaman. Bunun yanı sıra sepet sistemini sürekli belirttim. Düşümler geldiği zaman örnek veriyorum, sepet sisteminde şu an kripto paralarda yatırım yapılabileceğini ilettim. Çünkü F E D'den gelecek pozitif bir açıklama ve faiz indirimlerin gelebileceğinin e, işareti e, sene sonuna doğru e, Bitcoin tarafında, kriptolar tarafında hareketlilik kazandıracak. Bitcoin'e lafı gelmişken hemen değinelim. yirmi beş bin sekiz yüz otuz altı Bitcoin'in şu an satış fiyatı, sıfır ellilik bir artışı var fakat stabil devam ediyor gibi pozitif haber bekliyor özellikle Bitcoin ve Ethereum tarafı. Altcoin'lerdeki hareket sadece Bitcoin ve Ethereum'dan bence otuz iki K'ları geçtikten sonraki süreçte. Ben Bitcoin'in otuz iki K'yı geçmesini de muhtemelen bu hafta sonundan itibaren bekliyorum. Ee, özellikle davalar açılmasaydı e, Binance tarafına e, bence e, burada pozitif süreçte de devam edecektik. Bu kadar olumsuz düşünceye karşı fakat kendini yine tutabilen bir Bitcoin Ethereum görüyoruz baktığımız zaman. Yani kripto tarafı görüyoruz. Bu nedenle özellikle e, daha e, düşüm gelmiyorsa buradan toplayanlar var demek ki arkadaşlar. Buradan yatayda toplayanlar var demek ki. Bunu unutmayalım. Sepetimizi bu rakamlar üzerinden yapabilebileceğiz, yani özellikle yapıp da değerlendirebileceğimizi düşünelim. E, verilere geldiğimiz zaman evet zaten üzerinden geçtik. Enflasyon verisi gelecek dedik. Salı, çarşamba günü e, F E D açıklaması, faiz açıklaması, perşembe günü Avrupa bölgesi faiz açıklaması gerçekleşecek ve genel itibariyle de bu hafta veri bombardımanı şeklinde geçecek. E, genel itibariyle bilgileri de ilettim. Bizim de yirmi iki Haziran'da toplantı kararımız olacak. Türkiye Cumhuriyeti toplantı kararı. E, yani çok değişik beklentiler var. Tekrar üzerinden geçelim. Sabit tutma da söz konusu olabilir. E, yüksek bir miktar faiz artışı beklentisi de var piyasanın. İşte o beklentiler boşa çıkarsa borsa ne olacak onu düşünün arkadaşlar. Şimdi borsa faiz açıklamasının artacağı yönünde etki veriyor şu an. Pozitif karşılıyor. Fakat eğer faiz artışı olmazsa ne gibi sonuçlar çıkabilir borsada? Bunu düşünün, ona göre kendinize önlemler alın. Parayı kolay bulmuyoruz, parayı kolay kazanmıyoruz. Parayı çoğaltmanın en önemli yolu parayı önce kaybetmemek. E, bunu bilelim ve ona göre hareket edelim. Elimizden geldiğince varlıklarımıza sahip çıkalım. Özellikle değerli madenler tarafında bunu söyleyeyim. Varlıklarımıza sahip çıkalım. E, bunun yanı sıra da işte konuttur, arsadır, e, tarladır, e, araçtır. E, kesinlikle e, al, satıp da e, T L'ye geçip bekleme yapmayalım. Şu an e, nakitte bekleyecekseniz eğer E, daha nakite çevrilebilir varlıklarda durmanız gerekiyor ki paranızı koruyabilin arkadaşlar. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. E, ve bundan sonraki süreçte zaten faiz oranları da arttırılırsa eskisi gibi bir fırsat kalmayacak. İşte kredi kartından alışveriş vesaire falan gibi şeyler şu andan itibaren bence yapmayın. Bir gözlemleyelim bakalım ne olacağıyla alakalı. Bir otuz altı faiz oranıyla sen şu an alıp da taksitlendirebiliyorsan yap. Amenna. Ama sen bir otuz altı faiz oranı daha hala kullanmadıysan, ben faiz oranlarını bekliyorum diyorsan, ha, artmasını mı bekliyorsun sen? Faiz oranı artmadan alışverişini gerçekleştir. Bu enflasyonist ortamda zaten kredi kartıyla da nakitinden de her şeyinden de e, alman gereken beyaz eşyadır vesaire bütün her şeyi alman gerekiyor. Bunları değerlendirmen gerekiyor. Özellikle söyleyebileceğim bu. Genel itibariyle iletebileceklerim bu kadar arkadaşlar. E, fonlar kısmında özellikle soruyorsunuz. İnanın vakit bulup da değerlendirme gerçekleştiremedim ama fonda birçok fırsat var. E, özellikle ben fonda şu an robotik, yani fon derken yapay zeka anlamında değerlendirdiğim fonlar var. Onlarla alakalı detaylı video size hazırlayacağım. Güzel paralar kazandırdı. Zaten yabancı hisse senetleri fonlarıyla alakalı işte Akbank'ta Afet olsun, Yay olsun, Yapı Kredi falan e, inanılmaz derecede paralar kazandırdı ve yukarı yönlü de ivmesini devam ettirecek. Ya uzun vadeci olduğumuz sürece, sabrettiğimiz sürece kaybımız pek olmayacak o tarafta. Özellikle onu söylemek isterim. Detaylı videom olacak yakın zamanda da onu ileteceğim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, yoğun bir gün geçirdim. O yüzden e, çok da konuların üzerinde duramadım. Ama elimden geldiğince size bilgilerimi, bildiklerimi aktarmaya çalıştım. E, tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni yaparsanız sevinirim. Yorumlarınız benim için değerli ve kıymetli. Beğeni ve yorumları yapan elleriniz dert görmesin. Teşekkür ediyorum. Ve abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Teşekkür ediyorum herkese. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.